Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle su şişesi çevirme durdurma challenge'larını izleyeceğiz. Hadi geçelim videoya. Öyle açıyor, bardağın içinde soruyor. Oo, bak bu güzeldi. <clears throat> Bu da iyi. Oo, basketbol potası. Takla açarak durduruyor. Hı, iyi. Kafasında. Güzel. Oo, çok lan arkadaşlar. Güzel. Üf.
İyiymiş. Arkadaşlar, sessiz konuşmamın sebebi amcam uyuyor şu anda. KFC'nin üzerinde durduruyor. Bu da merdivende. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.